Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi herkese açık öğretim yoluyla eğitim fırsatı sunuyor.
Ben Berfu İpek, Erzurumluyum. Atatürk Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Kamu Yönetimi Bölümü daha çok disiplinler arası bir köprü görevi görüyor. Diğer disiplinlerden gerekli bilgileri alarak kamusal sorunların çözümüne katkı sağlamayı amaçlıyor. Genel olarak iktisat, işletme, maliye, davranış bilimleri, siyaset bilimleri, yani daha çok diğer disiplinlerden dersler alıyoruz. Belirli koşulları sağlamamız mezun olmamız için yeterli oluyor. Yani belli bir kredi seviyesine ulaştığımız zaman mezun olabiliyoruz. Tez yazma zorunluluğumuz zaten yok. Mezun olduğumuz zaman çalışabileceğimiz çok çeşitli alanlar var. Yani idari mahkemelerde idari hakimlik, kaymakamlık, bakanlıklarda çeşitli departmanlarda çalışabiliyoruz. Müfettişlik, uzmanlık, yüksek yöneticilik. Kendim bildim bileli hep siyaset bilimine bir ilgim vardı zaten. İlerideki hayalimdeki mesleği yapmak için de bu bölümü daha uygun olduğunu düşündüm.